Fujin Yummy Sandworm diye geçiyor. 7 santim LRF silikonu, değişik atış stilleri var. Değişik şekilde kullanabiliyorsunuz ki biz tekneden de bunu bir kullandık. Fakat sığ suda, daha doğrusu tekne için diyorum, balon olduğu yerde dikkat etmek gerekiyor. Çünkü balon da bu arkadaşı bayağı bir seviyor. Enteresan kokulu bir ürün. Çok değişik bir kokusu var. Denizden gelen bir koku diyebiliriz artık. Kalamar mı diyelim, sübye mi diyelim. Enteresan bir koku yapmışlar. Pakete bakalım. Bizim burada olayımız biliyorsunuz. Bu videolarda sadece deneyimlerimiz değil. Ürün kutu açılımlarını yapıyoruz. Ürün açılımlarını yapıyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. Sonra da deneyimlerimizi sizlere aktarıyoruz. Fujin sadece Yummy ile girmedi. Değişik versiyonları, değişik modelleri de var. 7 santim, 5 santim olanları var. Diğer versiyonunda, diğer modeli de zaten size tanıtmıştık. Onu da videolarımızda izleyebilirsiniz. Sandworm Pink Glow dedik, Natural dedik, Orange dedik, White Glow dedik, Bloody Red dedik, Purple Glow, Yellow ki Purple'a mora glow yapmışlar, enteresandır. Onu da videonun sonuna koyacağız. Hakikaten bu morda bir glow var mı? Hep birlikte göreceğiz. Arkaya güzel bir paketleme yapmışlar. Onu ilk önce size aktaralım. Zaten burada bakın Easy Pack diyor. Kolayca açılıyor üst tarafı. Tekrar işiniz bittiği zaman şu üstten kilitli bir poşet bu. Güzel de bir poşet. Kilitli, üstten kilitleyip tekrar kullanabiliyorsunuz. Tek sıkıntı şu. Hakikaten bu yağ mıdır nedir koku bazen ürünün gördüğünüz gibi poşetine de bulaşabiliyor ki Fujin yeni bir sistem yapmış. Mehmet Bey'den, Sürüm Market'ten bilgi aldık. Buna enteresan bir paketleme yapmışlar. Çok iyi bir paketleme diyor ve ürün çok uygun, ucuza gelecek diyor. Onun da umuyoruz ki yakında size tanıtımını yaparız. Arkaya geçelim. Arkada bakın jig için nasıl kullanılıyor, jikette nasıl kullanılır onu göstermiş. Bakın slip ring'i göstermiş, Texas rig'i göstermiş ve drop shot'ı göstermiş. Bu şekilde de alta kurşun koyup üzerine bir iğne koyup LRF olsun. Arzu eden de tekneden de atabilir. Şu şekilde atış kurşunla yapabiliyorsunuz. Size bu teknikleri de arkada ürünün arkasında vermişler. Bu da güzel bir özellik. Dediğimiz gibi daha önce orange'ını almıştık. Testini yapmıştık, gerdirmiştik, sizlerle paylaşmıştık. Renk skalasını size gösterdik. Şimdi ne yapacağız? Kademeli olarak her zaman bu tür ürünlerde yapmış olduğumuz videoyu yapacağız. Deneyi yapacağız, testi yapacağız. Kademeli olarak ışıkları kapatacağız. Bizim bir spot var solda. Zaten belli oluyordur LED spot. Onunla beraber bir yükleme yapacağız arkadaşlara. Ardından da karanlıkta bakalım hangisi glow'muş, hangisi değilmiş. Check edeceğiz. Normalde dediğimiz gibi tekrarlayalım. Pink'e, pembeye glow diyor. Pink glow.
White Glow diyor. White Glow'umuz şu olsa gerek. Bakayım. Ha, Violet diyor buna. Violet diyor. White bu veya bu. Ürünler biraz kaymış. Bir tane de ne diyor? Purple'a Glow diyor. Enteresandır. Purple'da glow mu değil mi? Hep beraber bakacağız. İzlemeye devam edin. Bu Blood Red'miş. Bakalım karanlıkta bize hangisi göz kırpacak? Hatta olası bakın glow'ları biraz öne koyalım. Şu white olabilir. Blood Red'de yok diyor. Orange'da da yok diyor. Şöyle yapalım. Şu şekilde olası glow'ları göz önüne koyalım. Şimdi gelin kademeli olarak ışıkları kapatalım. Hangisinde fosfor var görelim. Görmeden önce de biz bizim yükleme işini yapalım. Evet, kademeli olarak ışıkları kapattık. Spotumuz burada. 10-15 wattlık bir spot. Kabloda bir sıkıntı var. Yavaş yavaş şöyle bir ışık verelim. Birazdan bunu kapatacağız. Şu purple'ı da çok merak ettim. Purple'da enteresan glow varmış. Bakalım nasıl bir glow. Purple glow diyor. Yanlış yazmadılarsa. Evet. Şimdi kapatıyoruz. Ve duruma hep birlikte bakıyoruz. Evet. Pink glow hakikaten glow'muş. White glow gördüğünüz gibi. O da glow'lu. Purple da enteresan bir glow fakat sizle paylaşamıyorum. Daha çok fazla yükleme ihtiyaç var. Enteresan az bir, bakın Purple'da çok az bir glow var. Biraz daha yükleyelim. Biraz daha yükleme yapalım. İzlemeye devam edin. Şu mora iyice bir yükleme yapalım. Evet. Pembe de zaten vardı. Bizim beyazda da vardı. Ki bakın pembeyi gördünüz mü? Hakikaten LED'i çektiğiniz zaman bir glow var. Yalnız şu mora hakikaten yükleme yapalım. İyice yükleyelim. Sonra da spotumuzu bir kapatalım. Bir tane UV ışık alsaymışız. Hakikaten iyi olacakmış. Evet, yükledik, yükledik, yükledik ve kapattık. Bakın hakikaten Purple'da da glow diğerlerine nazaran az da olsa varmış. Pembe yine glow ve white, en baba glow white'da var.